Only A Gamer ekranlarından herkese selamlar, ben Abdullah. Başlık seriye uzak takipçilerimize biraz aşırı spesifik gelmiş olabilir ama Yüzüklerin Efendisi severler için durum bunun tam aksi. En sevdiğimiz attan en sevdiğimiz kaleye, en sevdiğimiz kahramandan en sevdiğimiz kötüye, en sevdiğimiz soydan en sevdiğimiz kılıca kadar bir ton aşırı spesifik etkileşimimiz var seriyle. Aslında tam da hal böyle olunca en iyi oyunları sıralamak zorlaşıyor, zira bazı oyunlarda istediğiniz kahramanları bulamıyor, sevdiğiniz yerlere gidemiyorsunuz. Ama söz veriyorum, elimden geldiğince objektif olacağım. Hazırsanız mitrilinizi giyin, yayınızı gerin ve hep beraber kırılan kılıcı tekrar dövelim. bir numara. Lord of the Rings Online. Lord of the Rings Online bugünün dünyasından uzakta bir yerde doğdu. World of Warcraft çılgınlığının tüm dünyayı kasıp kavurduğu dönemlerde ortaya çıkan oyun on yılı aşkın süredir M M O R P G arenasında yerini koruyor. iki bin yirmi yılı itibariyle hala genişleme paketleri alan oyun geniş dünyasıyla orta dünya severleri uzun soluklu bir maceraya davet ediyor. iki numara. The Hobbit. The Hobbit bin dokuz yüz seksen üç çıkışlı bir oyun. Evet, yanlış duymadınız. bin dokuz yüz seksen üç. Aşağı yukarı tüm kitabı kapsayan oyun kendi maceranı yarat tarzı bir deneyim sunuyor. Yaptığımız aksiyonlara bağlı olarak kitabın pasajları arasında dolaştığımız bu oyunda Hobbit'in tüm heyecanlı anlarını bir bir yaşıyoruz. üç numara. The Lord of the Rings War in the North. Dürüst olmak gerekirse tek başınıza oynayacaksanız War in the North çok da çok da keyifli bir oyun değil. Ama zaten oyun tek başına oynanması için değil, üç kişilik bir ekiple oynanması için yapılmış ve bunu her adımda fark ediyorsunuz. Sıçrayan midilli anında başlayan maceramız düşman hatlarının derinliklerine kadar ilerliyor ve attığımız her adımda durumlar biraz daha gerginleşiyor. dört numara. The Lord of the Rings Return of the King. Adından da anlaşıldığı gibi oyun kralın dönüşünü temel alıyor. Minas Tirith savunmasından kara kapılara kadar birçok olayı ele alan oyun türüyle diğer Yüzüklerin Efendisi oyunlarından ayrılıyor. Hack and Slash türündeki Return of the King, Aragorn, Legolas, Gimli ve Gandalf'la keyifli bir ork uruk doğrama ortamı oluşturuyor. beş numara. The Lord of the Rings Conquest. Return of the King'e kitabın olaylarını birebir oyuncuya sunma konusunda benzeyen Conquest, özünde çok daha değişik ve bence daha çok keyifli bir oyun. Bir yandan Miğfer Dibi kuşatması gibi büyük olayları çok oyunculu oynayıp hikayeyi ilerletebilirken, diğer taraftan oyunun en iyi yanlarından biri çok oyunculu kapışma modları. En sevdiğiniz kahramanları Battlefield'ımsı bir bölge ele geçirme macerasında birbirine kırdırabildiğimiz oyunda yetenek ve kahraman kitine hakimlik de epey önemli. E A'ye ait Yüzüklerin Efendisi'nin oyunlarının genel olarak en büyük şansı bence filmden hemen sonra çıkmış olmaları ve çok geniş lisanslara sahip olmaları. Bu lisanslar sayesinde oyun için yeni ve tanınmaz müzikler yaptırmak yerine filmlerde çalan başyapıtları oyunlara taşıyan E A, o zamanlar iliğimizi emip paramızı almak istemiyorlar tabi, unutulmaz anlar yaratmış Conquest'te. altı numara. Middle-earth Shadow of Mordor. Talion'ın ilk macerası olan oyun ana Yüzüklerin Efendisi hikayesinden neredeyse tamamen bağımsız. Sadece aynı dünyayı paylaşıyor desek yanlış olmaz. Bu yönüyle hikaye olarak serinin hayranlarına diğer oyunlar kadar çekici gelmese de oynanış olarak aşırı akıcı ve keyifli bir oyun olan Shadow of Mordor hem Yüzüklerin Efendisi severlerin hem de genel olarak tüm oyun camiasının saygısını kazanmış bir oyun.
Nemesis sistemiyle oyunda yaşadığınız her şeyi size özel hale getiren yapım bu muazzam mekanikle kendisine benzeyen hemen hemen her oyundan gömlek gömlek yukarıda kalıyor. yedi numara Middle-earth Shadow of War. Shadow of Mordor'un büyütülmüş kale kuşatmaları ve ordu eklemeleriyle çok hafiften Mount and Blade tadı almış hali olan Shadow of War genel olarak keyifli bir yapım. Yeni bir yüzüğün dövüldüğü bir orta dünyada geçirdiğimiz yapımda gücün yozlaştırıcı etkisi ve insanların iyiliğini korumak için kendimizden vazgeçme gibi temaları görüyoruz. Talion'un ikinci macerasında işler çok daha karanlık bir hal alıyor. sekiz numara The Lord of the Rings Battle for the Middle-earth bir ve iki ve The Rise of the Witch King. Başlık oku oku bitmedi farkındayım ama bunlar açık ara en başarılı iki Yüzüklerin Efendisi oyunu. Battle for Middle-earth serisi orta dünya maceramızı strateji oyunlarına taşıyor. Hafif Warcraft, hafif Age of Empires tadı veren oynanışı, dünyasına has haritaları ve kahramanlarıyla inanılmaz keyifli bir oynanış sunan Battle for Middle-earth serisi, binlerce saat oynasanız dahi asla bıkmayacağınızın garantisi olan oyunlardan oluşuyor. Oyunun kalitesiyle ilgili araya şahsi bir not sıkıştırmam gerekirse iki bin altıda başladım oyunu oynamaya, bugün hala oynuyorum ve yıllarca oynamaya devam edeceğimden de eminim. Evet, bir listemizin daha sonuna geldik. Yüzüklerin Efendisi serisini sevenlerin oldukça beğeneceğini düşündüğümüz, seriyi bilmeyen veya henüz bu seriye adım atmamış kişilere ise çok iyi bir rehber olacağını düşündüğümüz listemizi sen nasıl buldun? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak, kanala abone değilseniz de abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.